Allah'ım, Allah'ım rahmetinden, merhametinden acımandan mahrum etme. Allah'ım insanoğlu o kadar hayır dururken az bir çıkar, bir zevk uğruna kendisine ancak kötülük, ancak lanet olarak dönecek işlere ne kadar çok koşturuyor. Allah'ım ebediyen yaşadıklarımdan, okuduklarımdan, gördüklerimden, öğretmek için bana açtığın her yoldan ebediyen gereken dersi almamı ve razı olduğun yol üzere yürümemi kolaylaştır Ya Rabb. Razı olduğun öyle kolay, yakınlaştır, öyle kolaylaştır ki. Razı olmadan öyle çirkinleştir, uzaklaştır ki Ya Rabb. Razı olduğundan başka yolda yürümeyelim. Ya Rabb, hikmetin her şeyi sarmış, rahmetinle bak. Cehaletimizden dolayı nimetini, güzelliğini, nurunu, imanını, lütuflarını bizden alma. Bize çirkin bak, üzerimize lanet yağdırma. Ya Rabb, bütün boş uğraşlardan, boş işlerden, kötülüklerden, kendime kıyan hallerden sana sığınırım. Sen merhamet sahibisin. Allah'a içtenlikle tövbe edelim. İçtenlikle sığınalım. O gerçekten kendine dönenlere karşı ikramı çoktur. Cömert olalım. Gücümüz yettiği kadar hep Asr suresini hatırlayalım. Vel asr. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel insane lefi husr. Zamana yemin olsun, akıp giden zamana yemin olsun ki insanlar hüsrandadır. İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. İman edip salih amel, iyilik, güzel amel işleyen, birbirine hakkı tavsiye eden, sabrı tavsiye eden, sabır üzere hakkı tavsiye edenler dışında insanlar hüsrandadır. Hak üzere, imanla hak üzere olacağız. Sabır, iyiliği anlatacağız. Allah bizi hüsranda bırakmasın. Elhamdülillah. İsa Mesih.